Cümle kainat seni tesbih ediyor. Cümle kainat Subhanallah diyor. Her yerde ayan beyan bir şölen var. Bir şehrayin var. Herkes seni söylüyor, her şey seni söylüyor. Ne olur Rabbim biz de senin zikrinden, seni bilmekten, seni söylemekten geri kalmayalım. Verdiğin ömrü son nefese kadar coşkun bir şekilde akarsuların coşkunluğu şeklinde seni anlatalım. Aşkımızı, şevkimizi eksik etme Allah'ım. Ahir zamanda esen küfür rüzgarlarına inat kalbimize imanın neşesini, neşvesini duyur Allah'ım. Yolumuzdan, yolculuğumuzdan etmek isteyen bütün şerir insanlara karşı, insi ve cinni bütün şeytanlara karşı sen hafaza meleklerinle ya Rabbi bizim yardımımıza koş, bizim kalbimizi, ömrümüzü, gönlümüzü hıfz eyle Allah'ım. Efendimiz aleyhissalatü vesselama ümmet olarak yarattın. Ona ümmet olmanın hakkını vermeyi, o yolda gitmeyi, sünnet-i seniyesine uymayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi biz nereden bilelim sen bildirmezsen? Ya Rabbi her şeyi senin bildirmenle biliyoruz. Ey Rabbim ne olur sırat-ı müstakimde daim ve kaim eyle bizleri. Ve Rabbimiz senden af ve afiyet istiyoruz. Bize Muhammed'in hürmetine, seni zikreden meleklerin hürmetine, ismi azamın hürmetine nasip eyle. Dünyada da ahirette de bize iyilikler nasip eyle ya Rabbi.